Kar yağışı için meraklı ve heyecanlı bekleyiş devam ederken meteorolojiden beklenen açıklama geldi. Yurdun büyük bir kesiminde kar yağışı etkisini gösterecek. 22 ilde kar ve tipiyle birlikte dondurucu soğuklar görülecek. Meteorolojiden alınan verilere göre pazar günü başlayacak olan kar yağışı ilk önce 22 ilde, daha sonra ise 28 ilde etkisini gösterecek. Hava sıcaklığı doğu kesimlerde mevsim normallerinin 4-6 derece üzerinde, diğer yerlerde mevsim normalleri civarında seyredecek. Haftalık yayımlanan hava durumu raporuna göre İç Anadolu'da hava pazar gününe kadar açık olacak. Pazar günü ise yurdun batı kesiminde yağış, iç kesimlerinde ise kar yağışı bekleniyor. Pazar günü tam 22 ilde kar yağışı bekleniyor. Bu iller arasında Ankara, Eskişehir, Bolu, Kırşehir, Karabük, Kastamonu, Çankırı, Kırıkkale, Çorum, Amasya, Tokat, Sivas, Yozgat, Aksaray, Nevşehir, Niğde, Kayseri, Malatya, Tunceli, Erzincan, Bayburt ve Gümüşhane bulunuyor. Pazartesi günü ise tam 28 il için kar yağışı tahmini yapıldı. Bu iller arasında Bolu, Çankırı, Karabük, Kastamonu, Çorum, Yozgat, Amasya, Kırşehir, Niğde, Kayseri, Tokat, Sivas, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan, Erzurum, Tunceli, Elazığ, Bingöl, Muş, Bitlis, Şırnak, Hakkari, Van, Ağrı, Iğdır, Kars, Ardahan bulunuyor.